Selamun aleyküm canım kardeşlerim. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan Brawl Stars oynayacağız. Kısa kısa videolar atıyorum artık, hani kısa kısadan kastım haftada bir olsun, iki haftada bir olsun. Pek izlenmediği için eğer abi çok at dersiniz bana yorumlardan bildirin ki arkamda destek olduğunu bileyim, sıkılmayayım. Sizden bekliyorum mesajlarınızı, yorumlarınızı. Şimdiden iyi seyirler. B'yi 24 yaptık. Ne oldu? Yeni karakterler geldi, karakter geldi, güncellemeler geldi. Şimdi biz Emze yaklaştık. Rütbeler düştü. Kupa yolu değişti tekrardan. Lig bitti yani. O yüzden şimdi tekrardan Emze kasıyoruz ama zaten kupa yolunun bitmesine tekrardan 5 gün var. 5 günde nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım. Devam edelim bir yükseltmeye. Görev var mı? Görev bakalım. Görev varsa görev yapalım. 3 maç kazan, tek hesaplaşma aç. Kutuları açmayacağım. Kutuları size birlikte açacağız. Hep birlikte kutu açılışı yaparız. Dediğim gibi videonun altına yazın. Devam edin abi, her gün video istiyoruz veya abi bizi yalnız bıraktın, biraz video at. Cümlelerinizi bekliyorum, ona göre atarım. Videoda beğeni atıp yorum yapmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizler zaten abonesinizdir. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. İyi eğlenceler gençler. Hoppa. Biraz enerji olalım. Enerjik enerjik enerjik. Bir. Ağzına tüküreyim lan. Niye öyle bir fantazi yaptı? Yetmedi. Pıt. Oo geliyor baba. Abi var ya. Sıkıştırdılar ya. Nasıl bir şey bu ya? Eksi yedik gençler. Çok zorladı artık. 24 olunca çok zorluyor. Bir 25 yapmak istiyorum. Size bir 25 yaptım diye video çekmek istiyorum. Ama ve lakin 25 yapmak için bir yerlerime yutmam lazım. Kupa yolunda düşmeseydik biraz daha yüksekti. Şimdi tekrar 24'e getireceğiz diye bir yerlerimizi yırttık. Yakışıklı bir rahat dur ya. Çok hızlı bir karakter şu Leon ya.
Mesele yani. Al işte biri gidiyor biri geliyor. Kanki bunlar herhalde. Sana git diyemem. Hop pat. Aa vurmuşuz lan. Tüh boşa gitti. He. 2700 vurduk. Nerede bu değişik? Yana çıkarsa var ya. Burada bir sakar şirin gördüm. Sarıyı aldık. Altına vuruş. Şöyle yukarı giderim. Hop. Gel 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 gel. Abi nasıl ya? Adama direkt bana oynuyor ya. Şuna bak. Nasıl hain arkadan geldi. Hain.
Kurtaş yapıyor burada. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Vatan haini, hain.
Gençler bunları alacağız. Sıkıntı yok. Aha. İnternet hatası. Uy. Uy. Sağdaki düdük bize gelecek bak şimdi. Gördün mü nasıl geliyor? Tam bir kurnaz oyuncular ya. Ben hiç böyle oynamıyorum ha. Hep kurnazlığı denk geliyorum. Çakal karakterleri alıyorlar. Bak oyun var ya, gittin ona verdin cidden değil mi? Abi var ya tam bir oyunun karaktersizliği ya.
Yapacağınız işi.
Ya 10 seviye adamlar gelir savaş topunda full 10 seviye. Ya adamın önüne verir. Oyunun bana garezi var. Eksi 7 bir daha yedik gençler. Yani biz alamadık gitti. Aslında bir oynamasam bize alırım. Ama bir oynamak istiyorum. 25 rütbe için.
Bakalım bize biz alalım ya. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Abi dur la. Ya ağzınıza tüküreyim ya. Cidden mi? Ağlayacağım, ağlayacağım. Sinir oldum, sinir oldum. Oha, ortadakilere bak. Neyse taktiksel ilerleyeceğim ya. Çok saldırmayacağım. Şöyle yap. Şunu al. Bırak ben seni. Bırak, ben onunla işim yok. Can azaltacağım, onlar birbirlerini öldürsünler. Saldırın kanki birbirinize. Niye saldırın lan adamı? Tamam gitti. Git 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 git. Oo, orada da o pusuyor. Çok pusan var ya. Geldi gönlümün efendisi. Gördün mü? Direkt ona verdi. O da bana geliyor. Sıkıştım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Al işte. 2 Leon bir de ya. Nasıl bir şey bu ya? Vallahi bütün moralimi bozdu ya. Neyse kendimdeyim. Sıkıntı yok. Görüyorsunuz gençler, adam direkt adama enerji verdi. Adam üstüme direkt sanki beni görmüş gibi geliyor. Mert'i çekiyor. Vur. Öldür beni. Aradan sana sallarım. Bu alacak sanki, ben ona yaklaşsam beni öldürmeyecek mi? Öldürecek. Zorlamanın lüzumu yok. Al işte ya. Burada da pusan var. Lan boşa gitti, kafayı dedirtemedim. Kesin gebereceğimin alameti bu. Al onu ya. Al hadi al, ben sana yardım edeyim al. Al. Sen de bana yardım et, tamam. Cidden mi ya?
Gençler görüyorsunuz bir ile kupa düşme diye başlık atacağım. <laughs> Abi bu ne? Her el yeniliyorum. Her el. Hiç artılamadık ha. Videodayken zaten ekstra bir yenilgiye giriyorum.
What a fascinating biosphere.
Çok saklanıyorsunuz be. Ben nasıl geleyim sizin yanınıza? Nasıl vurayım ya? Kır onu. Çok uyanıksın çok.
Mind your own beeswax. The hive never forgets.
Aslında bilerek zorladım ya. Çünkü alamayacaktım. Çok zorluyor. Bu haritada bu bir oynanmıyor acı.
What a fascinating biosphere.
Nerede oynanacak bir ki? Yani nerede oynayabilirsin? Bazı karakterler bazı haritalarda oynamıyor. O karakter bu B'nin önünde çok engel olursa oynanmıyor. Çok saklanacak yerleri var adamlar. Keşke bu kadar zorlamasaydım bu haritayı.
So many specimens to discover. Mind your own beeswax.
Savaş topunda da bir hiç sevmem ama.
Buzz off.
Lan top almadık.
Mind of the ecosystem. Let's go explore.
Buraya gelen adamı da.
Mind your own beeswax. Of the ecosystem.
Hadi yakışıklı adamsın.
Let's go explore.
Elektro şov verdi. Uçuşa geçiyor. Bu ne? Bu karakteri çok seviyorum ya. Flash. Ama ölecek, çok çabuk ölüyor.
Helal.
Of the ecosystem is buzzing.
Ulan. En iyi karakter nedir? Mortis. Mortis de çok iyi karakter. Mortis.
So many specimens to discover.
Bir tane vuramaz mıyım ya? Hadi lan Ecin. Bir. Ağzına tüküreyim. 10 saniyede ya. Al onu. Lan. Ağzına tüküreyim. Lan at at. Oh. Bir el yenelim Allah için şu videoda. Şimdiden bir ses bu elde yenileceğiz diyorum. Helal lan. Nasıl attım lan onu? <laughs> Sesim gitti.
I feel like the queen bee.
Allah'a şükür. 60.000 puan hasar ver. 42.000 hasar vermişiz lan. Gene iyi. Hadi bakalım. The Flash'la oyun bir elde oynayalım da kapatalım videoyu da. Hadi ders yapayım. Güney'in 15 KPSS başvurularımız da başladı. Ellerim de soğumuş ya. Bir iyi de oynayamıyorum. Bayağıdır oynamıyorum.
So many specimens to discover.
Şu Emz var ya. Afk var. Afk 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 afk.
Be cool. Micro beeswax.
Bu ne lan öyle? Aa, ben AFK'da gidiyordum. O ne lan öyle? Bana niye vurdu? Hıyar bana vurdu.
Buzzing.
Ama öldü. Hadi hadi. Doğ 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 doğ. Öldür kanka onu. Senin hasarın çok ezdim.
So many specimens to discover.
Oha. Böyle vaziyetin içine tükürem.
What a fascinating biosphere. Call me honey. Buzz off.
İşte bu. Öldürdüm onu.
What a fascinating biosphere.
Geldi geldi geldi. Sağdan geldi.
Be free!
Al kanka, at at. Adamsın. Ver flash'ı. Uç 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 uç. Var ya bunlar benim canımı okur.
Mind your own beeswax.
Helalsiniz lan siz. Bizim adamlar iyi ya.
Mind your own beeswax.
Oha ya, iki vuruşta aldı ya.
Be cool. Be free! The hive never forgets.
17K hasar.
So many specimens to discover.
Gençler <laughs> çok kötü oynadım, kusuruma bakmayın. İyi seyirler dilerim. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Video istiyorsanız, kötüsüyle iyisiyle video istiyorsanız bana yorum atın gençler. Gene kötü oynadım bak, yapacak bir şey yok. Kupanın düştüğü şey hale bakın. Hadi bakalım. Allah'a emanet.